28 ülkeden 150'den fazla subay, az subay ve mühendislerden oluşan seçkin bir uluslararası ekibe liderlik ediyor. NATO'nun e, geleceğini şekil veriyor. E, Türkiye'de garip şeyler olduğuna, silahlı kuvvetlerin bir darbe gerçekleştirdiğini, tam bir kaos hakimdi Türkiye'de. Bir darbe planlamak ya da yapmak isteseler de o gece olanların hiçbirisini planlamazlardı ve yapmazlardı.